Merhaba güzel ruhlar. Helios Şifa Sistemi, kadim ve güçlü enerji sistemi, 15 seviyeden oluşan derin, kadim ve yüksek frekanslı bir enerji sistemidir. 5. seviyede başkalarına şifa vermenize izin verirken, son seviyeye ulaştığınızda başkalarına da uyumlama yapabilecek düzeye gelirsiniz. Neden Helios Şifa Sistemi? Bu güçlü sistem hem kendi sağlığınız hem de yakınlarınızın hastalıkları için kullanılabilir. Eğer bir şifa hocası ya da enerji çalışmalarında deneyimli bir uygulayıcıysanız, enerjisi sizin için vazgeçilmez bir araç olacak. Hızlandırılmış şifa etkisi, mevcut şifa sistemlerinizle birlikte kullanmaya başladığınızda, örneğin normalde 10 seansta alacağınız sonucu tek bir seansta almaya başlayabilirsiniz. Bu sadece sizin değil danışanlarınızın da büyük ilgisini çekecektir. Kendinizi her gün yenileyin enerjisiyle çalıştığınız her gün kendi sağlığınızda da fark edilir bir iyileşme ve enerji artışı yaşarsınız. Bu sistem sizi gerçek anlamda kuvvetli bir şifacıya dönüştürür. Yüksek frekans, yüksek dönüşüm Helios enerjisi sizi daha yüksek bilinç seviyelerine taşır. Şifa gücünüz artar, enerjisel alanınız genişler ve potansiyelinizin farkına varmaya başlarsınız. Uyumlu olmayanlar için de bir şans. En büyük avantajlarından biri de daha önce hiçbir enerji sistemine uyumlu olmayan kişilerin bile bu enerjiye kolaylıkla uyumlanabilmesidir. Bu sistem gelişmek isteyen herkese açıktır ve kişisel dönüşümünüzde harika bir adım olacaktır.